Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir çekiliş yapıyorum. Hesabı isteyen e, like atsın, abone olsun. Bakın like atın eğer şey istiyorsunuz arkadaşlar. E, bu güzel hmm, benim, benim hesabı. Hesabımız bu kadar kupa. Ben bu buraya kadar getirdim. Hesabın içinde güzel karakterler var. Böyle var. Bu var işte, güzel güzel karakterler var. İçinde on iki karakter. Ve buraya getirdim. Ve burada işte görevlerimiz. Hesabı isteyen açıklama kısmından yazsın. Bu hesabı da yapacağım. Ee, arkadaşlar e, şimdi şimdi sizden birisi yorumları yazdı, abi bana ver, bana ver dediniz. Ee, ben size e-postamı vereceğim hemen dedim. O, ama e-postayı hemen yazacaksınız. Ha. Hemen yazıp bir tane baktım e şey yani şifreyi ben size vereceğim. Ben de oraya yazacağım şifreyi, size yazdığınız zaman zaten hesabımı alacaksınız. Neyse ben buraya yazayım. İki var. Bir daha yazayım. Yanlışlıkla bir şey yazayım. Çekiliş var. Ne diyeyim? Çekiliş var, hesap veriyorum.
O oğlu var, kızı var.
Bak bu defa dinleyeceğim.
Bir tane oğlunun ikişer tane dairesi var. Bir dairede bir dairesini veriyor. Senin ne işin vardı o zaman? Bu bira bizimdir yani abla. İyi yapmışsın. Hakkını ezdirin biraz diyorsun. Aynen öyle. Aynen öyle. Niye? Belediyesi. Belediyesi. Ya bilmez mi suçlu? Bilmez mi şuraya? Tamam diyor yani rezil oldu.
Arkadaşlar kulübümüz var. Bu kulübe girin bakın. Bekik. Evet, bu kulübü görürsünüz hemen gelin. Bakın benim hesabımı göstereyim. Zehirli silah benim. Bu zehirli silah benim. Ve B C K kral da benim. Şurada benim arkadaşım sen çıkarttı. Yeni hesabından. Bakın. Arata çıkartmış bakın. Ama sen de on iki arkadaşlar tam on iki var. Neyse. Şimdi şey yapacağım.
Tamam ablacığım tamam. Ağzının payını tamam.
Kod oluştur.
Ağzının payını vermişim. Sen onu bir at şöyle bir de nefes al bakayım.
Evet, kodum. Kodu yazarsa buraya kod yazacağım. İşte bu kod yazacağım.
Bence de kafamı çok takıyorum.
U A arkadaşlar. Lan internet gitti be.
Kızarım da tam sen de çok aşırı takıyorsun kafana.
Arkadaşlar internet gitti.
Abi ben yetişirim rahatlarım ben hiç.
Beni diyorsunuz mu? Beni diyorsunuz mu? Arkadaşlar internet gitti.
Tamam işte.
Allah kahretsin, internet gitti. Ha tamam. Süper hesabı.
Oğlum vereyim.
Süper hesabı isteyene veriyorum zaten. Bu şık hesabı, kral hesabı isteyene vereceğim. Bir dakika arkadaşlar, vermeden önce bir şey yapmayı unuttum.
Gül da gel.
Ha?
Kapını kapını. İçeri kapısını kapat. Oyalayacağım hep kapıyı.
Abi görüntümü açtım yanlışlıkla.
İstemiyorum git. Dediğimi yap ya. Çakmak yaparım ben sana. İçeri kapısı odaya kapıları kapat iki.
Bakın böyle göstereyim. Şunu şöyle. Bakın. Arkadaşlar şimdi bu, siz bu hesabı aldınız ya. Bu hesabı alınca arkadaşlar. Bakın şimdi. Şurada benim bir tane daha hesabım var. Bakın. Bu, bu, bu benim ana hesabım. Gördüğünüz gibi öylesine. Bakın daha göstereceğim birazdan. Bu hesabı arkadaşlar sakın almayın. Size e-postamı veriyorum. HAŞMET Hayır, HAŞMET lakada arkadaşlar yanlış. Hasmet G L M Z on sekiz on sekiz Gmail nokta gmail nokta com bitti. Ha, hatta size ben göstereyim yani. Göstereyim abi. Bir sürü e-posta var zaten. Neyse, nerede bu Gmail'le? Gmail'e girdim. Göstereyim.
Bakın yazıyor burada. Yani bakın altta zaten. Şöyle. Yazıyor da HAŞMET G L M D on sekiz et gmail nokta com geliyor zaten. Şu değişik işareti bilen vardır. O işte. Tamam arkadaşlar, şimdi siz, siz mesela şimdi e, şey yaptınız ya. Neydi o? Şimdi siz e-postamı yazdınız benim. O e-postayı yazdınız ama e-postayı yazınca bana li, like atın ha. Benim e-postamı Brawl Stars'a yazdınız mesela. Tamam yazdınız. Şifre gelecek bana diyorsunuz. Ve e, bana like atıyor, atın arkadaşlar. Ben bir tane daha video çekeceğim bunun, bunun gibi. Orada şifreyi vereceğim zaten. Şimdi arkadaşlar ben hiçbir şifre gelmedi çünkü bilmiyorum gelmedi. Bekliyorum. Hesabı kazanmak isteyen hesabı kazanmak bu hesabı kazanmak isteyenler arkadaşlar şunu yapacak.
Babam arıyor, dur babam arıyor.
Bakın bana kanalıma abone olacaksınız. Like atacaksınız videoma. Ve arkadaşlar e, sonra sonra arkadaşlar şey yapacaksınız. E, sonra zaten benim şifremi yazacaksınız eğer, ama ben size vermem, ben şifreyi söyleyeyim. Şimdi bakacağım kanala kim abone olmuş diye. Biz eğer bir diyelim bir tane bayağı bir kişi, mesela yirmi kişi abone olmuş kanalıma diyor mesela, hemen hemen şifreyi vereceğim. Kan kanalımdan atacağım bir tane videoyu ya da açıklamaya koyarım şifreyi. Şimdi arkadaşlar bekliyorum.
Karışmış. Hacı da faturasını ödemeye yerine parasını vermiş.
Şöyle güzel bir fotoğraf çekmeye çalışıyorum.
yetmiş milyon ödemiş, o da yetmiş milyon vermiş.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Videonun sonuna geldik.
Ondan sonra gelmişler işte.
Şimdi arkadaşlar ee, kanalıma abone olun. Abone olun. Arkadaşlar bir dakika geliyorum, arkadaşım bana bağırıyor.
Dert dinliyordum baba.
Kim o? YouTube çekiyorum. Kanka hesap hesap veriyorum.
Baba o karı çok fena. Vallahi fena. Değişik bir karı.
Yemin edip geliyorum tamam. Kanka sana hesap veriyorum tamam mı? O beni alacak. O benim benzinli kırıldı. Benzinli kırılır. Sana vereceğim.